Herkese merhaba arkadaşlar. Seher'e bir zarar gelmesini istemiyorsanız ve ayrıca Yaman artık Zuhal'in gerçek yüzünü görsün diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Seher ölecek mi? Zuhal'in Seher'i öldürme planı ortaya çıkacak mı? Yaman Seher'i kurtarabilecek mi? Zuhal'in sonu gelecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde en son Seher zehirli sudan içmişti. Zehirli suyu içmesiyle bayılan Seher'i Yaman kurtarmaya çalışacak. Hatta Yaman Seher'in başına bir şey geleceğinden çok endişelenecek. Seher'in hayati tehlikesi sürecek. Ama son anda Yaman sayesinde Seher kurtulacak. Çünkü Seher başrol oyuncusudur ve daha dizideki rolü de bitmedi. Bu yüzden Seher ölmeyip kurtulacak. Tabi bu Yaman sayesinde olacak. Yaman Seher'e bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Ama Zuhal'e karşı bir tedbir alınmazsa Seher sonunda ölerek diziye veda edecek. Yaman da Seher'in vedasıyla hayata küsecek ve tekrardan eski hayatına dönecek. Hatta Yaman bundan sonra asla kimseye güvenmeyecek ve hayatının şokunu yaşayan Yaman için bu durum çekilmez hal alacak. Ama hayat sürprizlerle doludur. Yaman hayatına yeni kişilerin gelmesiyle tekrardan toparlanacak. Ama tüm bunlar ileride Seher'in diziye veda etmesiyle olacak. Yani şimdilik böyle bir şey söz konusu olmayacak. Çünkü daha Seher ve Yaman evlenecek. Yakında evlilikleri gerçeğe dönüşecek ve çiftimizin bebekleri olacak. Zuhal ise kötü bir son bekliyor. Çünkü Zuhal artık akli dengesini kaybetti ve ne yaptığını bilmiyor. Aslında Zuhal'i bu hale getiren İkbal oldu. Çünkü İkbal Zuhal'i ilk baştan beri Yaman'ı elde etmesini söyledi. Bunu kendisine amaç edinen Zuhal hiç beklemediği bir şekilde Yaman'a aşık oldu. Tabi bu imkansız aşk onun sonu alacak ve Zuhal tedavi için hastaneye yatmak zorunda kalacak. Çünkü Zuhal'in takıntısı onun sonunu getirecek. Yakında Zuhal'in Seher'e tüm yaptıkları ortaya çıkacak. Yaman ise bunu öğrenince hayatının şokunu yaşayacak ve Seher'in yanında duramadığı için büyük bir pişmanlık yaşayacak. Yaman Zuhal'e hak ettiği dersi vererek onu hayatından sonsuza dek çıkaracak. Bundan sonra İkbal'in sonu da gelecek. Çünkü Zuhal'in gerçek yüzü ortaya çıkınca İkbal'in de suyu ısınacak. İkbal her şeyden habersiz olduğunu söylese de Yaman ona inanmayacak. Ama Seher İkbal'e bir şans verecek. Seher'in bu büyük hatası da onun sonunu getirecek. Çünkü İkbal onu öldürene kadar asla pes etmeyecek. Kiraz ve Ali sonunda sevgili olacaklar. Çünkü ikisi de birbirini sevmektedir. Şimdilik birbirine duygularını itiraf etmese de sonradan duygular açığa çıkacak. Bunun sonucunda da Ali Kiraz ile daha çok zaman geçirecek ve çiftimizin arasındaki bağ çok kuvvetlenecek. Tabi Sultan Hala bu birliktelikten rahatsız olacak. Çünkü Ali ve Kiraz'ın evlenmesini istememektedir. Hatta Begüm Ali ile evlenmesi için her yolu deneyecek ama planlarında başarılı olamayacak. Peki Zuhal'in sonu nasıl olacak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.